Oh Maho, sanırım Osman gelmiş.
He, gelmiş.
Ne almış sana?
Döner.
Oh, afiyet olsun. Bana da var mı?
Yok.
Poşetin içine iyi bak la, belki vardır. Azıcık ver bari, canım çeker şimdik.
Yok.
Niye la Muhammetcan?
Yok.
Ne olacak sanki?
Yok diyorum.
Ama hediye paylaşmak iyi bir şeydir.
Yok. Yok yok.
İyi Mahotan, tamam istemiyorum seni. Senin olsun dönerin de. Dönerin de sana benzer.
Heh.
Bir daha Osman buna döner alma la.
Yok bundan sonra.
Alacak. Ne?
Sana döner yok bu saatten sonra.
Var.
Sen de bana vermedin ekmeğini.
İyi sevki var.
Bundan sonra annen alıyorum, sana almıyorum.
Hayır.
Görüşürüz.
Yalan.
İyi mi?
Al onu orada.
Hayır. Hayır, kazanmıyor.
Al onu orada. Al onu orada.
Yok.
İyi, bundan sonra alma.
Bir daha yok sana döner falan.
Sus. Al.
<laughs> Döner olmayacağını duydun, al. Tabii işine gelmedi değil mi? Afiyet olsun paşam, istemiyorum ben senin dönerini falan.
Yanık ya.
Ne?
Yanık.
Yanık mı? Yakmışlar. Tüh ya.
Ya sus.
<laughs>